Şimdi gözlerini yavaşça kapat bakalım. Sana çok ama çok tatlı bir masal anlatacağım. Hazır mısın? Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok ama çok güzel bir yerde, Konya'nın o yemyeşil ağaçlarla dolu, mis gibi havası olan Üstünler Köyü'nde, İşte bu güzel köyde, küçücük ve bir o kadar da sevimli bir kız çocuğu yaşarmış. Biliyor musun adı neymiş? Adı Umay'mış. Umay daha üç yaşındaymış. Yanakları var ya, elma gibi kıpkırmızıymış. Gözleri de gökyüzü gibi masmavi. İşte masalımız da böyle güzel bir sabaha uyanan Umay'la başlıyor. Biliyor musun, Umay'ın en sevdiği şey neydi? Beyşehir Gölü'nün kenarına gitmek, ah bir görsen. Orada o minik ördekleri izlemeye, çıplak ayaklarıyla kumlarda oynamaya bayılırdı. Yine böyle bir sabah. Umay erkenden uyanmış, pır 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 koşup pencereye gitmiş. Sonra annesine dönüp en tatlı sesiyle sormuş. Anneciğim, bugün göle gidelim mi? Annesi de ona sıcacık gülümsemiş. Tabii ki gidelim benim küçük kuşum, hadi hazırlan bakalım demiş. Umay o kadar sevinmiş ki hemen ayakkabılarını giymiş, minik kovasını ve küreğini de almış ve annesiyle yola koyulmuşlar. Ama göl kenarına vardıklarında onları kocaman bir sürpriz bekliyordu. Göl o kadar güzeldi ki gökyüzü masmaviydi, su da cam gibi parlıyordu. Ama bir dakika, Umay bir ses duydu. Hatta bir sürü ses. Hem de çok tanıdık seslerdi bunlar. Biri "Hayri dur biraz, sandviçleri bitirme" diye sesleniyordu. Başka biri de "Kamil, bu gölde yüzmek yasak mıymış?" diye soruyordu. Umay başını kaldırdığında ne görsün? Gözlerine inanamadı. Orada Rafadan Tayfa vardı. Evet evet, Hayri, Kamil, Akın, Mert, Sevim, Hale hepsi oradaydı. Göl kenarına kamp kurmuşlardı. Umay hiç durur mu? Koşa koşa, sevinçle onların yanına gitti. En neşeli sesiyle, "Merhaba, ben Umay," dedi. Sevim ona o kadar tatlı gülümsedi ki, "Ne güzel bir isim," dedi. "Gel, bizimle oynamak ister misin?" Ve işte o anda Umay'ın yeni arkadaşlarıyla harika bir macerası başladı. Hem kumdan kaleler yaptılar hem de gizemli bir hazinenin peşine düştüler. Bütün gün o kadar güzel oynamışlar ki, önce hep birlikte kocaman bir kumdan kale yapmışlar. Sonra göldeki vak vak diye ses çıkaran ördekleri beslemişler. Hayri var ya Hayri, getirdiği kocaman karpuzu kesmiş, hepsi lüpletmiş. Ama Umay en çok Sevim'le oynamayı sevmiş. Çünkü Sevim, Umay'a mis gibi kokan çiçeklerden nasıl taç yapıldığını göstermiş. Öğle vakti gelmiş, karınları acıkmış. Tayfa göl kenarında pikniğe oturmuş. Tam o sırada Kamil, elindeki o küçük dürbünüyle gölün çok uzaklarına, karşı kıyısına bakmaya başlamış.
Ve birden heyecanla bağırmış. Arkadaşlar, arkadaşlar, bakın, gölün tam karşısında parlayan bir şey var. Sanki, sanki bir hazine sandığı bu. İşte o an macera iyice heyecanlanmış. Acaba o sandığın içinde ne vardı? Ne dersin? Hemen bir plan yapmışlar tabii. Akın hemen bir harita çizivermiş. Mert dürbünüyle yalı göstermiş, Kamil de küçük tekneyi hazırlamış. Peki Umay ne yapmış? Ona da çok önemli bir görev vermişler. Umay bu maceranın küçük kaptanı olmuş. Başında çiçekten tacıyla en cesur sesiyle bağırmış. Hadi tayfa, yelkenler fora! Hop diye atlamışlar tekneye, kürekleri çekmişler ve gölün karşı kıyısına varmışlar. Orada kocaman, yaşlı bir taşın altına saklanmış, gerçekten de bir sandık bulmuşlar. Çok meraklanmışlar. Acaba içinde ne var diye yavaşça açmışlar sandığı. İçinden altınlar çıkmamış. Ama altından çok daha değerli şeyler varmış. Eski Üstünler Köyü'nün fotoğrafları, bir zamanlar gölde yüzen bembeyaz kuğuların resimleri ve köylülerin yazdığı o kadar güzel şiirler varmış ki. Hale o güzel şiirlerden birini almış eline ve yavaşça, yumuşacık bir sesle okumaya başlamış. Şöyle diyormuş şiir. Gölde yüzen beyaz kuğu, Umay gibidir uykulu. Kumdan kale, çiçek taç, gülüşüyle açar bahar. Umay bunu duyunca gözleri kocaman açılmış, mutlulukla parlamış. "Aa, bu şiirde benim adım var!" diye bağırmış sevinçle. Bütün Rafadan Tayfa ona sıcakça gülümsemiş ve demişler ki, elbette var çünkü sen bu masalın kahramanısın Umay. Artık yavaş yavaş akşam olmuş, güneş de yorulmuş, dağların arkasına uyumaya gidiyormuş. Tatlı rüyalar zamanı gelmiş çatmış. Güneş uykuya dalarken gökyüzünü en sevdiği renklere boyamış. Turuncular, pembeler. Tıpkı senin resim defterindeki en güzel boya kalemlerin gibiydi gökyüzü. Umay da çok yorulmuştu. Annesinin sıcacık kucağına kıvrılmış, gözleri yavaş yavaş kapanıyordu. Rafadan Tayfa ona el sallarken Hayri tabii ki son bir sandviç daha yiyordu. Umay, başında mis kokulu çiçek tacıyla, kalbinde yeni arkadaşlarıyla tatlı mı tatlı bir uykuya dalmış. Tatlı rüyalar küçük Umay. Haydi bakalım, şimdi uyku sırası sende. Güzel rüyalar gör.